منها خلقناكم وفيها نعيدكم ومنها نخرجكم تارة أخرى.
Sizi ondan, topraktan yarattık. Yine sizi oraya döndüreceğiz ve bir kez daha sizi ondan çıkaracağız.
ولقد أريناه آياتنا كلها فكذب وأبى.
Andolsun biz ona bütün delillerimizi gösterdik. Yine de yalanladı ve diretti.
قال أجئتنا لتخرجنا من أرضنا بسحرك يا موسى
Dedi ki, bizi yaptığın büyüyle yurdumuzdan çıkarasın diye mi geldin ey Musa?
فلنأتينك بسحر مثله فاجعل بيننا وبينك موعدا لا نخلفه نحن ولا أنت مكانا سوى.
Öyleyse muhakkak surette biz de sana aynen onun gibi bir büyü getireceğiz. Şimdi sen, seninle bizim aramızda ne senin ne de bizim muhalefet etmeyeceğimiz uygun bir yerde buluşma zamanı ayarla.
قال موعدكم يوم الزينة وأن يحشر الناس ضحى.
Musa, buluşma zamanınız bayram günü kuşluk vaktinde insanların toplanma zamanı olsun dedi.
فتولى فرعون فجمع كيده ثم أتى.
Bunun üzerine Firavun dönüp gitti. Hilesini topladı, sonra geri geldi.
قال لهم موسى ويلكم لا تفتروا على الله كذبا، لا تفتروا على الله كذبا فيسحتكم بعذاب وقد خاب من افترى.
Musa onlara, yazık size dedi. Allah hakkında yalan uydurmayın. Sonra o bir azapla kökünüzü keser. İftira eden muhakkak perişan olur.
فتنازعوا أمرهم بينهم وأسروا النجوى.
Bunun üzerine onlar durumlarını aralarında tartıştılar, gizli gizli fısıldaştılar.
قالوا إن هذان لساحران يريدان أن يخرجاكم من أرضكم بسحرهما ويذهبا بطريقتكم المثلى.
Şöyle dediler: Bu ikisi muhakkak ki sihirleriyle sizi yurdunuzdan çıkarmak ve sizin örnek yolunuzu ortadan kaldırmak isteyen iki sihirbazdırlar sadece.
فأجمعوا كيدكم ثم أتوا صفا وقد أفلح اليوم من استعلى.
Öyleyse hilenizi kurun, sonra sıra halinde gelin. Muhakkak ki bugün üstün gelen kazanmıştır.
قالوا يا موسى إما أن تلقي وإما أن نكون أول من ألقى.
Dediler ki, ey Musa, ya sen at veya önce atan biz olalım.
قال بل ألقوا. فإذا حبالهم وعصيهم يخيل إليه من سحرهم أنها تسعى.
Hayır, siz atın dedi. Bir de baktı ki, büyüleri sayesinde ipleri ve sopaları kendisine gerçekten koşuyor gibi görünüyor.
فأوجس في نفسه خيفة موسى.
Musa birden içinde bir korku duydu.
قلنا لا تخف إنك أنت الأعلى.
Korkma dedik. Üstün gelecek olan kesinlikle sensin.
وألق ما في يمينك تلقف ما صنعوا إنما صنعوا كيد ساحر ولا يفلح الساحر حيث أتى.
Sağ elindekini at da onların yaptıklarını yutsun. Yaptıkları sadece bir büyücü hilesidir. Büyücü ise nereye varsa iflah olmaz.
فألقي السحرة سجدا قالوا آمنا برب هارون وموسى.
Bunun üzerine sihirbazlar secdeye kapandılar. Harun'un ve Musa'nın Rabbine iman ettik dediler.
قال آمنتم له قبل أن آذن لكم إنه لكبيركم الذي علمكم السحر فلأقطعن أيديكم وأرجلكم من خلاف
Firavun şöyle dedi: Ben size izin vermeden önce ona inandınız öyle mi? Hakikat şu ki o size büyü öğreten ulunuzdur. Şimdi ellerinizle ayaklarınızı tereddüt etmeden çaprazlama keseceğim ve sizi hurma dallarına asacağım.
ولأصلبنكم في جذوع النخل ولتعلمن أينا أشد عذابا وأبقى.
Ve sizi hurma dallarına asacağım. Böylece hangimizin azabının daha şiddetli ve sürekli olduğunu iyice anlayacaksınız.
قالوا لن نؤثرك على ما جاءنا من البينات والذي فطرنا فاقض ما أنت قاض إنما تقضي هذه الحياة الدنيا.
Dediler ki, seni bize gelen açık açık mucizelere ve bizi yaratana tercih edemeyiz. Öyleyse yapacağını yap. Sen ancak bu dünya hayatında hükmünü geçirebilirsin.
إنا آمنا بربنا ليغفر لنا خطايانا وما أكرهتنا عليه من السحر والله خير وأبقى.
Bize hatalarımızı ve senin bize zorla yaptırdığın büyüyü bağışlaması için Rabbimize iman ettik.
Allah hem daha hayırlı hem daha bakidir.
إنه من يأت ربه مجرما فإن له جهنم لا يموت فيها ولا يحيا.
Şurası muhakkak ki, kim Rabbine günahkar olarak varırsa, cehennem sırf onun içindir. O ise orada ne ölür ne de yaşar.
ومن يأته مؤمنا قد عمل الصالحات فأولئك لهم الدرجات العلى.
Kim de iyi davranışlarda bulunmuş bir mümin olarak ona varırsa, üstün dereceler işte sırf bunlar içindir.
جنات عدن تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها وذلك جزاء من تزكى.
İçinde ebedi kalacakları, zemininden ırmaklar akan Adn cennetleri. İşte arınanların mükafatı budur.
ولقد أوحينا إلى موسى أن أسر بعبادي فاضرب لهم طريقا في البحر يبسا لا تخاف دركا ولا تخشى.
Andolsun ki biz Musa'ya, kullarımla birlikte geceleyin yola çık da size yetişilmesinden korkmaksızın ve endişe etmeksizin onlara denizde kuru bir yol aç diye vahyetmiştik.
فأتبعهم فرعون بجنوده فغشيهم من اليم ما غشيهم
Bunun üzerine Firavun askerleriyle birlikte onların peşine düştü. Deniz onları gömüp boğuverdi.
وأضل فرعون قومه وما هدى.
Firavun kavmini saptırdı, doğru yola sevk etmedi.
يا بني إسرائيل قد أنجيناكم من عدوكم وواعدناكم جانب الطور الأيمن ونزلنا عليكم المن والسلوى.
Ey İsrailoğulları! Sizi düşmanınızdan kurtardık. Tur'un sağ tarafına gelmeniz için size vade tanıdık ve size kudret helvasıyla bıldırcın eti lütfettik.
كلوا من طيبات ما رزقناكم ولا تطغوا فيه فيحل عليكم غضبي ومن يحلل عليه بي فقد هوى.
Size rızık olarak verdiklerimizin temiz olanlarından yiyiniz. Bu hususta taşkınlık ve nankörlük de etmeyiniz. Sonra sizi gazabım çarpar. Her kim ki kendisini gazabım çarparsa, hakikaten o yıkılıp gitmiştir.
وإني لغفار لمن تاب وآمن وعمل صالحا ثم اهتدى.
Şu da muhakkak ki ben tevbe eden, inanan ve yararlı iş yapan, sonra doğru yolda giden kimseyi bağışlarım.